Sevgili arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda bir tadilat ve tamirat işlemi olmayacak. Bu videomuzda kendi aracım için aldığım araç güvenlik kamerasını görüyorsunuz. Ben üç yüz altmış markasının bu modelini tercih ettim. İnternetten dokuz yüz yirmi T L'ye aldım. Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle. Bu kameranın bin seksen p çözünürlüğü var. Zaten en çok kameralarda merak edilen çözünürlüğün ne durumda olup olmadığı, gece görünür olup olmadığı, plakaların okunup okunmadığı en çok merak edilen konular bunlar. Bunun montajını yaptım. Gece sürüş yaptım. Yağmurlu havada sürüş yaptım. Ve gündüz kuru havada sürüş yaptım. Bu sürüşlerin videolarını bu videonun sonuna ekleyeceğim. Sevgili arkadaşlar, ben içine altmış dört gigabaytlık micro S D bir hafıza kartı koydum. Cihaz görüntüleri bir dakika halinde kaydediyor. Her bir dakika yetmiş altı buçuk megabayt tutuyor. Yani uzun lafın kısası, içine koyduğum altmış dört gigabayt aşağı yukarı on on iki saat veya on üç saat bir kayıt yapıyor. Bu dolduktan sonra eski görüntülerin üzerine tekrardan silip kayıt yapıyor arkadaşlar. Kullanmış olduğu bir uygulama var. Telefonunuza indiriyorsunuz. Kablosuz bir şekilde bu araç üzerindeyken buna bağlanıp içindeki görüntüleri, videoları alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, görüntü beni tatminkar etti. Uygulaması yalnız çok kötü. Yani her zaman bağlanmıyor. on kere bağlanıyorsunuz, beş kere kopuyor. Bağlandıktan sonra çok stabil çalışıyor. Bağlamadığı zaman da bağlanmıyor. Onun için uygulamasına ben on üzerinden beş veriyorum maalesef. Uygulaması daha işlevsel olabilir. Belki ilerleyen zamanlarda güncelleme gelip düzeltilebilir. Ama kameranın kendisi çözünürlük olarak güzel, iş görür. dokuz yüz yirmi T L eder mi etmez mi orası tartışılır. Maalesef kura kurban gidiyoruz. Yani bu cihazların bu fiyatlarda olmaması lazım. Benim gözümde bu cihazın ederi maksimum iki yüz lira olması lazım. Ama maalesef bunlara işte çok yüksek paralar veriyoruz. Lafı çok uzatmadan kutu açılışına geçelim. Ufak da olsa bir içine bir bakalım. Sonra peşine çekmiş olduğum görüntüleri koyup videoyu bu şekilde sonlandıracağım arkadaşlar. Öncelikle kutumuzu açıyoruz. Kutumuz bu şekilde geliyor.
Çekip bu şekilde ayırıyoruz. Şuradan, yani kutu açılışı yapmayacağım ben size. Kısaca şöyle geçeceğim. Çünkü almak isteyenler bunu tam olarak nasıl göründüğünü çok merak ediyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurada cama yapışması gereken yer. Arkası bu şekilde. Ekran yok. bin seksen p kayıt yaptığını burada ön tarafına yazmışlar. Şu şekilde odaklasın. Ürünümüz bu şekilde. Buraya hafıza kartı takılıyor. İçinden çıkan bir güç kablosu çıkıyor içerisinden. üç metre olması lazım bildiğim kadarıyla. Bu kabloyu gizleyebilmek için, trim aralarına sokmak için, zarar vermemek için böyle bir plastik bir aparat var. Bu çok çok hoşuma gitti. Sonuncu olarak da bu şekilde bir çakmaklık çıkıyor. Şimdi aracımıza montajını yapalım. Daha sonra kameranın nasıl çektiğini, kameranın çektiği görüntüleri videonun sonuna ekleyerek yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar.